Hastanede yattım 5 gün o zaman. Yani ölüm şeyinden döndüm. Dış dünyayla bağlantınız kesiliyor. Devamlı işte dediğim gibi şurada bir aydır devamlı üçgen şeklinde böyle hastanelerdeyim. Oraya git, oraya git. Rutin kontroller bunlar yani. Halsizlik oluyor. Bağışıklığınız zayıflıyor ama bu ürünlerle bu sene grip aşısı olmadım. Ondan çok mutluyum. Kişisel ürünlerle de yani dengeliyorum onu. Ben dengelenemeyecek diye korkuyordum. Uykusuzluğum vardı, stresim oluyordu, mideme vuruyordu. Devamlı affedersiniz çıkartıyordum mideme vurduğu zaman. Onlar geçti. Ondan sonra böyle hani beynim dolup taşmıştı. O netleşti, beynim sanki böyle netleşti yani. Bir şey karar vereceğim zaman doğru bir karar alamıyordum. Yani dolmuştu beynim diyeyim size. Kişisel ürünler yani su gibi şart yani. Yani ben elimden geldiği kadar, ömrümün yettiği kadar kullanmak istiyorum. Çünkü sade tıbbi tedavili olmuyor. Ömer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onun Allah yolunu açık etsin. Onunla uğraşanlar bir gün ondan medet umacak.